Edinmiş olduğunuz bu tecrübeyle birçok kişiye de performans olarak da verimlilik sağlamış oluyorsunuz. Peki en çok firmalar hangi sorunlarla sizlere danışıyorlar?
Evet. Firmalar genelde üç konuda bize danışırlar. Ee, üretim kayıpları, verimsiz e, üretim süreçleri ve raporlama eksiklikleri.
Hı hı.
Tabii ki bu üç konu da maliyeti direkt etkileyen konulardır. Örneğin işletmeler üretim yapıyor ama üretim kayıplarını yönetemiyor. Ya da raporlarını oluşturuyor, raporlar masada kalıyor, bunları veriye dönüştüremiyor.
Evet.
Biz burada bu noktada e, dijital çözümlerle birlikte yan üretim araçlarını beraber kullanarak bu sorunları çözüyor ve artık kağıt yok diyoruz.
Evet, kağıt yok diyorsunuz. Yani aslında dijitalleşmenin en kritik noktalarından birinden bahsediyorsunuz. Peki bu alanda neler söylemek istersiniz? Teknolojiden faydalanıyorsunuz.
Evet, ya günümüz iş dünyasında hız ve şeffaflık çok önemli. Kağıtsız süreç yönetiminde e, formlar dijital hale geliyor. Hem sahada hem ofiste anlık erişim sağlanabiliyor. Hem zaman kaybı azalıyor hem de maliyetler düşüyor. Kısacası dijitalleşme rekabet avantajının en önemli unsuru haline geldi.